Hayatım bu yüzden yolsuz hayatımın ayrılıktan sonra denk gelen dumanla ayarttı beni. Veda vakti gelir aşkımdan, sevgimden, kinimden, sinirimden Yavuz'a hep arın derim. Benim karım dediğim kadına bu satırlar, bugün bu odada beni Azrail tek başına satırlar. Lan kötü de olsa hatırla, çünkü her gece yanındayım rüyanda beyaz atımla. Atılma çünkü o şerefsizin yanında, bir düşün bugün mutlusun. Çünkü yarınlar bilinmez. Emin ol bir lafınla cehennemin en dibinde bulursun kendini en alt katında. İnan sana aşık mıyım gerçekten bilmiyorum. Bildiğim tek şey her gece ninnilerimi dinliyorsun. Sonra o gavatla yaptıklarını düşünmek ölmekle eşdeğer. Sen sensizliği bilmiyorsun, bilemezsin. Bilsen unutmazdın geçmişi. Dilekçim teşekkür ederim sana ama ben bunun ritmiyle söylemem gerekiyordu ya. Bence bununla söyleyelim. Bence bununla söyleyelim, buna daha güzel olacak. Bak bu daha güzel. Yoksun hayatım, bu yüzden yolsuz hayatımın ayrılıktan sonra denk gelen dumanla ayarttı beni. Veda vakti gelir aşkımdan, sevgimden, kinimden, sinirimden Yavuz'a hep arın derim. Benim karım dediğim kadına bu satırlar, bugünü